Bismillâhirrahmânirrahîm. Hamd, bizleri yoktan var eden, her an gözeten, kalplerimizi imanla dolduran, rahmeti gazabını geçen Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, bizlere hakikati öğreten, ümmetine şefkatle yaklaşan, âlemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun âline, ashabına ve kıyamete kadar izinden giden bütün müminlere olsun. Ya Rabbi, bu mübarek çarşamba gününü bizler için hayırların kapılarının açıldığı, dertlerin çözüldüğü, gönüllerin huzura kavuştuğu bir gün eyle. Bizi her türlü kötülükten, kazadan, beladan, hastalıktan ve felaketten muhafaza eyle. Ey Rabbim, geçmiş günlerde işlediğimiz günahları affet. Kalplerimizde biriken kin, öfke, kıskançlık ve gururu silip at. Bizi güzel ahlakla donat. Bizleri senin rızanı gözeten, kullarına merhamet eden, sabırlı ve şükreden kullarından eyle. Ya Rabbi, gözlerimizi harama bakmaktan, kulaklarımızı boş sözlerden, ellerimizi harama uzanmaktan, ayaklarımızı yanlış yollara gitmekten koru. Kalbimizi her daim zikrinle diri kıl. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Hanelerimize huzur, sofralarımıza bereket, ömürlerimize sağlık ihsan eyle. Anne babamıza uzun, bereketli ve imanlı bir hayat ver. Ahirete göçmüş olanlara rahmetinle muamele eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe kıl. Ya Rabbi, evlatlarımıza iman, edep ve iffet nasip eyle. Onları kötü arkadaşlardan, yanlış yollardan muhafaza et. İlmini, irfanını, güzel ahlakını artır. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Kalbimizi dinin üzere sabit kıl. Şeytanın vesvesesinden, nefsin tuzaklarından bizi koru. Bizi her daim doğruyu söyleyen, hakikatin yanında duran, haktan ayrılmayan kullarından eyle. Rabbim, rızkımızı helalinden bol eyle. İşlerimizi kolaylaştır, emeğimizi bereketlendir. Borçlulara eda, işsizlere helalinden iş, hastalara şifa, dertlilere deva ihsan eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in birliğini, beraberliğini artır. Mazlumlara yardım eyle, zalimleri ıslah et ya da onların şerrinden bizleri emin kıl. Yeryüzünü adalet, barış ve huzur ile doldur. Ey dualara icabet eden Rabbim! Bu çarşamba gününü bizler için rahmetinle müjde, af kapılarının açıldığı, iyiliklerin çoğaldığı bir gün eyle. Son nefesimize kadar bizi imanla yaşat, imanla huzuruna al. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salat ve selam rahmetin en yüce tecellisi olan Habibin Muhammed Mustafa'ya, aline ve ashabına olsun.